Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, huzuru hepimizin üzerine olsun inşallah. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber güzel bir video ile inşallah karşınızdayım. Ne yapacağız? Bu videomuzda bu arabayı süreceğiz. Sürdükten sonra da güzel bir video çıkartacağız inşallah. Bu arada el freni çok yukarı çekmiş. Burayı şöyle kısaca açıklayayım. İzmir Doğal Yaşam Parkı yan tarafında çay, kahve, semaver yapıp piknik yapabileceğiniz güzel bir ortam arkadaşlar burası. Aileler geliyor burada. İşte semaverini yakıyor. Odununu, ateşini yakıyor. Burada güzel bir video yapıyorlar artık. Video ne ya? İşte güzel bir vakit geçiriyorlar burada. Şimdi şunu söyleyeyim ben sizlere. Arabayı anlatırken bu arabayı tavsiye eder miyim? Bu arada niye sinyal verdim ki? Arabayı tavsiye eder miyim? Arabanın yakıt tüketimi nasıl? İç dizaynı nasıl? Bu arabadan memnun muyum? Arabayla ilgili alakalı herhangi bir daha önce bir problem yaşadım mı? Bunlara değineyim. Hava soğuk, dışarısı 10 dereceymiş. Hava soğuk arkadaşlar. Bir video çıkarmak, güzel bir video olması için buraya geldik. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Arabamız 1.4 benzinli atmosferik motor Fiat Egea. Yakıt tüketimi takribi olarak şehir içi 10 litre. Şehir dışı uzun kullanımda veya şehir içi uzun kullanımda işte 50-60 kilometre gibi kilometrelere çıkıyorsanız eğer o zaman da yakıt tüketiminiz 6-7 litrelere kadar sabit hızlarda cruise kontrol hız sabitleyiciyle bu noktalara gelmek mümkün arkadaşlar. Burada ne yapıyorlar ya? Arkadaşlar herkesin elinde bir poşet. Ben anlamadım, burada bir şeyler topluyorlar ama ne yapıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Millet poşetler elinde geziyor. Allah Allah. Benim bilmediğim bir şey mi var burada? Burası da hep aynı ya. Çamurluk anasını satayım. Ben buradan gider miyim ya? Gitmem anasını satayım. Döner miyim? Dönemem. Hadi bir dönelim burada.
Değersem ne olur şuraya? Değersem hiç iyi olmaz. Şu çamurdan geçmem ben abi. Şu arabayı daha ilk günlerinde bu çamurdan sürmem. Geri dönerim daha iyi. Bazı arkadaşlar diyecek işte ben olsam geçerdim. Ben geçmem abi. Yani ne gereği var? Buradan da yola çıkarım. Arkadaşlar bu arabanın vites aralıkları düşük. Bunu söyleyelim. Arabayı devirli kullandığınız zaman gayet yüksek hızlara çok rahat bir şekilde çıkıyorsunuz. Bir arabayla vs atarken çok geride kalmazsınız. Yalnız rampa çıkıyorsanız geride kalırsınız. Mutlaka geçer sizi maalesef. Bu araba turbo olmadığı için diğer araç sizi rampada geçer. Ama düz yolda kafa kafaya gidebilirsiniz yani. Hatta geçebilirsiniz. Çünkü devrini aldığı zaman çok güzel hızlanıyor. Rampada da devrini aldırarak gidersiniz ama bir noktada bilmiyorum yani. Bu araba devrini aldırıp gidersiniz ama çok yakar büyük ihtimalle. Rampada vs atarsınız biriyle. 15 litreyi görürsünüz diye düşünüyorum. Burada bir yerde dönüş vardı. Arabayı sevdiğim noktalardan bir tanesi vites geçişleri çok güzel. Çok hoş bir vites geçişi var bu arabada. Gayet rahat arabanızı viteslerini geçiriyorsunuz. Renault Megane grubu, Clio grubu araçlarda bu kadar rahat bir vites geçişi olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi sorular üzerinden gidelim. Bu araba tavsiye edilir mi? Evet, tavsiye edilir. Alınır. Aile aracı olarak da kullanılır. Yakıt olarak sizi üzmez. Hız seviyorsanız yüksek hızlara çıkar. Ama dediğim gibi arabadan istemiş olduğunuz performans doğrultusunda bu arabayı tercih etmeniz gerekiyor. Ben daha önce BMW'de sürdüm. Volkswagen'de sürdüm. Düşük modelli araçlar da sürdüm. Yüksek modelli araçlar da sürdüm. BMW X6'ya kadar sürdüm yani arkadaşlar. Ve benim arabadan istediğim şey belliydi. Ne istediğimi biliyordum. Ve bu yüzden ben 1.4 Fiat Egea'yı tercih ettim arkadaşlar. Tercihimde pişman değilim. Mutluyum. İyi ki bu arabayı almışım. Allah'a çok şükür şu ana kadar bir problemle karşılaşmadım. İstemiş olduğum şeyleri bana yeterli bir şekilde verdi. Araba makyajlı, dış görünüşü beni memnun ediyor. Benim şahsi fikrim. İç dizaynı beni memnun ediyor, yeterli. Sürüş noktasında geri kalmıyor.
Öyle eksikliği yok, abartılacak kadar yavaş gitmiyor. Yani bence gayet yeterli giden bir araba. Şu an klima açıktı. Klimayı kapattım. Motorun şeyini veriyor bana. Şu an kaloriferini veriyor. Unutmuşum ben klimayı. AC'ye dikkat edin. Ve gayet yeterli bir araba arkadaşlar şahsen. Onun haricinde ben bu arabayla çok fazla problem yaşamadım. Kardeşlerimle, ailemle beraber gittim, gezdim. Denize gittim. Piknik yapmaya gittim. Ve gayet yeterli de şeyi geldi yani. Nedir onun adı? Bagajı yeterli geldi. Ve hepimiz de gayet yeterli bir şekilde de sığdık, rahattık, konforluydu. Bir problem yaşamadık. Ailevi olarak binebileceğiniz güzel araçlardan bir tanesi diyebilirim arkadaşlar ben bu araç için. Bunları söylemiş olalım inşallah. Evet, dikkat edelim. İnsanlar yolda geziniyor. Bana gözükmüyordur ama buradan bir hafif duman atıyordu. Sanmıyorum gözükeceğini. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yakıt tüketimine değinirsek de eğer 1.4 yakıt tüketimi 8-9 litre şehir içi, şehir dışı 6-7 litrelere kadar düşer ve sabit hız, cruise kontrol, hız sabitleyici devreye soktuğunuz zaman da bu yakıt değerleri giderek düşer arkadaşlar. Benim nazarımda Megane 4'ün 1.5 ikonu veya 1.3 TC ikonu almak ve videosunu yapmak var. Nasip kısmet olursa bir de öyle videolar yapmayı hedefliyor ve düşünüyoruz arkadaşlar. Elimizde Clio mevcut. İki tane Clio mevcut arkadaşlar. Bunların videosunu güzellikle yapmaya çalışıyoruz inşallah. Elimizden geldiğince. Sormak istediğiniz sorular, yorumlar vesaire varsa elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Hiçbir problem yok. Arabamızın gösterişi bu şekilde. Bazı arkadaşlar sürüş videosu da istiyor. Kusura bakmayın, pek fazla ekipmanım olmadığı için bu gibi videoları yapamıyorum. Elimizdeki araba gayet güzel ve yeterli. Ama ne hikmetse bir türlü o tarz videoları ayarlayamıyor ve yapamıyoruz. Birinin bana yardımcı olup videoyu çekmesi gerekiyor. Bu yüzden yapamadım. Arabanın içi de bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gayet temiz. Ya arabam varsa veya evin araban varsa temiz bakacaksın. Ben seviyorum temiz bakmayı. Bazı arkadaşlar böyle videoda yapıyor. Of, içi dışı berbat. Çok kötü bir konumda. Görmüş olduğunuz gibi içi de bu şekilde.
Arabanın sabahleyin çalıştırdım, sürdüm. Ya diyorum bunun direksiyonu sıkıyor. Yani direksiyon sıkıyor beni. Böyle çevirirken falan zor dönüyor. Alışmışım City moduna. Arkadaşlar bu arabada da böyle bir özellik var, City modu. Yani gerçekten güzel bir özellik. Çok yumuşatıyor direksiyonu. Arabanın direksiyonu çok yumuşuyor ve oldukça kullanışlı, özel bir bence özellik. Severek kullanıyorum. City modunu aktif etmemişim meğersem, o yüzden beni sıkıyormuş. Bu gibi durumlar olabiliyor tabii ki ara ara. Yakıt tüketimine değindik, fiyatına değindik. Launch paket 1 milyon 200 bin arkadaşlar. Tabii ki bunu oradaki... Şimdi arkadaşlar piyasa bir durgun. Piyasa durgun olduğu için de fiyatlara yansıyor bu. Belki bir 20 bin falan düşürtme imkanınız var. Arabanın fiyatından değil de yaptıracağınız şeylerden düşebilirler belki. Bu da arabanın fiyatına düşmüş gibi olur. Hani bilginiz olsun. Arabanın fiyatını bir nebze de olsa belki bir tık iki tık düşürebilirsiniz. Bu çünkü piyasa çok durgun. 1 milyon adam ben verdim aldım deyince seviniyorlar. Bayilerde de şimdi ekonomi olarak bir sıkıntı mevcut. Aslında bunu videonun başına söylemek lazımdı ama biraz sonuna doğru kaldı. Herhangi bir problem yok. Dediğim gibi bu verdiğim rakamlardan bir iki tık belki altı belki üstü de olabilir. Bayiden bayiye değişiyor çünkü bu. Ben kendi nazarımda bunu biliyorum. Bilginiz olsun. Arabamız 17 inç elmas kesim alaşımlı çelik jantlar var ve gerçekten ben bu jantlara aşığım arkadaşlar. Maşallah diyeyim, ben çok seviyorum. Bu arabaya yaptırmak istediğim şeyler ön lip, arka lip, yan lip gibi özellikler arkadaşlar. Ve bagaj çıtasının üstüne de bir yer koydurmak istiyorum ben bu arabaya. Güzel olur mu? Evet. Büyük ihtimalle güzel olur diye düşünüyorum. Bagaj kapağının üstüne şöyle bir çıta hafif. Çok abartı değil. Zaten bu arabanın kendi duruşu güzel duruyor. Yandan sağdan soldan çektiğiniz zaman çok da abartmadan bu şeyi yaptırmanız gerekiyor. Çok abartırsanız büyük ihtimalle güzel durmayacaktır modifiye. Arka lip, ön lip, özellikle ön tarafa bir lip konsa yan, arka, ön amortisörleri de işte arabayı da basmış gibi bir hava veriyor gerçekten. Ve güzel duruyor bence, ön lip, arka lip bu arabaya yakışır. Çok da orijinalliğini bozmadan. Orijinali bozarsanız bir arabada güzel durmaz arkadaşlar. Bu bilginiz olsun. Benim zevkim en azından bu şekilde. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın.